Merhaba sevgili ebeveynler. Bugün sizinle dikkat ve hafıza geliştirme programımızın 1. sınıf içeriğini inceliyor olacağız. Setimizin içinde 10 adet etkinlik kitabı bulunmaktadır ve etkinliklerimiz kolaydan zora doğru yapılandırılmıştır. Ayrıca kılavuz kitap, aile katılım kitabı, değerlendirme materyali ve uygulama yönergesi bulunmaktadır. Birinci etkinlik kitabımıza göz atalım. Soldaki yapboz parçaları ile birleştirilebilecek yapboz parçalarını bulalım. Soldaki numaraları ait oldukları yapboz parçalarının altlarındaki kutucuklara yazalım. Sol tarafta yapbozumuzda eksik olan parçaları sağ taraftaki parçaların içinden seçeceğiz. Birinci grubumuza geldiğimizde aynı renkteki parçaları buluyoruz. Yönlerine göre yerleştiriyoruz. 1 ve 2. 2 numaralı grubumuza geldiğimizde aynı renkten farklı bir yapboz parçası daha olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla yönlerine odaklanmamız gerek. 3 ve 4. Üçüncü grubumuzdaki renklere baktığımızda kolaylıkla cevabı bulabiliyoruz. 5 ve 6. Dördüncü grup 7 ve 8. Geriye sadece 9 ve 10 kalıyor. 9 ve 10. İkinci etkinlik kitabımıza göz atalım. Her sırada eksik olan palyaço görselini sağdaki palyaço görselleri arasından bulalım. Harfini kutucuğa yazalım. Sağdaki palyaço görsellerimize bakıyoruz. Sol taraftaki grupların içinde eksik olan kutucukları dolduruyoruz. Önce palyaçolarımıza bir isim bulalım. Kırmızı kravatlı palyaço, siyah şapkalı palyaço, akordiyonlu palyaço, şemsiyeli palyaço ve gözlüklü palyaço. İlk grubumuza geldiğimiz zaman eksik olan karakterimiz D. Şemsiyeli palyaço. İkinci grubumuzda ise E. Gözlüklü palyaço. Üçüncü grubumuza bakıyoruz ve eksik olanın kırmızı kravatlı palyaço olduğunu görüyoruz. A. Dördüncü gruba geldiğimizde ise bu grupta akordiyonlu palyaço yok. C. Geriye sadece bir grup kalıyor. O da B. Siyah şapkalı palyaço. Üçüncü etkinlik kitabımıza göz atalım. Tabloda verilen şekiller şifrelenerek aşağıdaki tablolar oluşturulmuştur. Oluşturulan tablolardan hangisi yeşil ters üçgen şeklinin yerlerini belirtmektedir? Örnek tablomuzda önce yeşil ters üçgenleri bulalım. Bunun için birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü sütun olarak numaralandıralım. Aynı zamanda birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü satır olarak da numaralandıralım.
Üçüncü sütun ve üçüncü satırda yeşil ters üçgenler var. Buradan daha kolay ilerleyebiliriz. Birinci seçeneğe geldiğimizde diğer bütün seçeneklerde olduğu gibi işaretli yerler yeşil ters üçgenleri ifade ediyor. Üçüncü sütuna geldiğimizde birinci ve ikinci satırda yeşil ters üçgen yok. Dolayısıyla bu seçenek yanlış. İkinci seçeneğe geldiğimizde üçüncü sütunda hiç yeşil ters üçgen yok. Bu seçenek de yanlış. Üçüncü seçeneğe geldiğimizde üçüncü sütunda iki tane yeşil ters üçgen görüyoruz. Aynı zamanda üçüncü satırda da belirtilen yerlerde iki tane yeşil ters üçgen var. Dolayısıyla bu seçeneğimiz doğru. Dördüncü etkinlik kitabımıza göz atalım. Hayvanları gölgeleriyle eşleştirelim. Gördüğünüz gibi koyun, at, inek, keçi, tavuk ve hindi. Aşağıda gölgeleriyle yukarıdaki resimleri eşleştireceğiz. Tavuk zaten bulunmuş örnek olarak. Koyuna bakıyoruz. Keçi, hindi, tavuk, at. Koyun en sonda. At. İneğe baktığımızda atın hemen yanında gölgesini görüyoruz. Keçi en başta. Ve geriye sadece hindi kalıyor. Beşinci etkinlik kitabımıza göz atalım. Soldaki görselin aynısını işaretleyelim. Solda bir adet kahvaltı tabağı görselimiz var. Sağdaki görsellerin içinde aynı olanı bulacağız. Önce soldaki görselimizi inceliyoruz. Tabağımızın yanında bir adet çatal ve bir adet bıçak var. Sağdaki görsellere baktığımızda bütün tabakların yanında bir adet çatal ve bir adet bıçak görüyoruz. Kahvaltı tabağımızın içini inceleyelim. 3 dilim domates, 2 dilim salatalık, 3 adet zeytin, 2 dilim ekmek, bal, tereyağı ve 1 adet yumurta var. Sağdaki görsellere bakıyoruz. Birinci tabağımızda 3 dilim domates, 2 dilim salatalık, 2 tane zeytin var. Ama biz 3 tane zeytin olan bir tabağı arıyoruz. İkinci görsele baktığımızda 3 dilim domates ama salatalık yok. Birinci ve ikinci seçenekler yanlış. Dördüncü seçeneğe geldiğimizde tabakta hiç domates olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla bu seçenek de yanlış. Doğru cevap üçüncü seçenek. Altıncı etkinlik kitabımıza göz atalım. Meyvelerin sayısal değerlerine göre yapılan işlemlerin doğru olup olmadığını bulalım. Doğru olanların kutucuklarını işaretleyelim. Gördüğünüz gibi meyvelere değerler verilmiş. Karpuz 10, muz 4, çilek 2, kivi 7, portakal 6, elma 8 değerine sahip. İlk işlemimize bakalım. Muz 4, çilek ise 2.
Ve bu bir toplama işlemi. Sonucun 6 olması gerekiyor. 6. Portakalın değeri 6. Doğru. İkinci işlemimize bakalım. Karpuz 10. Elma 8. Ve bu bir çıkarma işlemi. Cevabın 2 olması gerekiyor. Ama kivinin değeri 7. Yanlış. Üçüncü seçeneğimize bakalım. Kivinin değeri 7. Portakalın 6. Toplama işlemi sonucunda cevabın 13 çıkması gerekir. Ama karpuzun değeri 10. Yanlış. Elma 8. Muz 4. Çıkarma işlemi olduğu için 8'den 4 çıkınca 4 kalır. Ve bu da bir muzun değerine eşit. Doğru. 7. etkinlik kitabımıza göz atalım. Kare kodu okutup ses dosyasını dinleyelim. Gördüğünüz gibi kare kodla yapılan bir etkinlik. Telefonumuzu alıyoruz. Kamerayı açıyoruz. Kare kodumuzu okutuyoruz. Yukarıda gelen linkin üzerine tıklıyoruz. Ve play tuşuna basıyoruz.
Pamuk arkadaşını ziyarete gidecek. Birazdan dinleyeceğin açıklamalara göre Pamuk'un gideceği yolu çizelim. Ziyaret ettiği arkadaşını bularak yuvarlak içine alalım. İlk olarak bir adım sağa gitti. Sonra bir adım daha sağa gitti. Sonra bir adım aşağı indi. Sonra iki adım sola gitti. Sonra iki adım aşağı gitti. Sonra bir adım sağa gitti.
Pamuk arkadaşını buldu. 8. etkinlik kitabımıza göz atalım. Tart kelimesinin soldan sağa, yukarıdan aşağıya ve çapraz şekilde kaç kez yazıldığını kutucuğa yazalım. Etkinliğimizin içinde kaç tane tart kelimesi geçiyor bulacağız ve kutucuğa yazacağız. Bakalım. Tart. 1. Tart. Yukarıdan aşağıya 2. Tart. Yine yukarıdan aşağıya 3. Tart. Soldan sağa 4. Ve çapraz şekilde tart 5. Ve burada bir tane daha var. Aşağıdan yukarıya çapraz şekilde tart. Toplamda 6 tane tart kelimesi geçiyor.
9. etkinlik kitabımıza göz atalım. Soldaki yapının üstten görünümünü işaretleyelim. Soldaki yapımız silindirlerden oluşmakta. Başlangıçta yeşil büyük bir silindir var. Hemen çizip içine yeşil yazıyoruz. Yan tarafında 4 tane küçük silindir var. Hemen onları da yerleştiriyoruz. Ve renklerini yazıyoruz. Mor, lacivert, kırmızı ve yeşil. Yan tarafında da sarı büyük bir silindirimiz var. Hemen onu da çizip içine sarı yazıyoruz. Yan taraftaki seçeneklere baktığımızda başlangıçta büyük yeşil bir silindir arayacağız. Dolayısıyla dördüncü seçenek eleniyor. Diğer üç seçeneğe geldiğimizde ortadaki küçük silindirlere bakıyoruz. Mor ve lacivert silindirler. Mor, lacivert, kırmızı, yeşil, kırmızı, yeşil. Başlangıçta da yeşil ve sarı silindirler var. Doğru seçeneğimiz ikinci. 10. etkinlik kitabımıza göz atalım. Sembollerin ifade ettiği rakamları bularak sağdaki işlemleri yapıp sonuçlarını yazalım. Sol taraftaki sembollerimizin değerlerini bulup sağ taraftaki işlemleri yapacağız. Kırmızı kalp sembolümüzün değeri 5. Burada bir toplama işlemi var. Sonucumuzun 8 çıkması gerekiyor. Kırmızı kalbin değerini yazıyoruz. 8'den 5'i çıkarttığımızda 3 kalır. Yeşil kalbin değeri 3. Altta tekrar bir yeşil kalp var. Altına değerini yazıyoruz. 3 ile neyi toplarsak 12 eder? 9. Sarı kalbin değeri 9. Mor ve kırmızı kalpler. Kırmızı kalbin değerini bildiğimiz için hemen yazıyoruz. 9'dan 5'i çıkartıyoruz. Mor kalbin değerini de 4 olarak buluyoruz. Sağ taraftaki işlemler için sembollerimizin değerlerini yazıyoruz. Mor kalp 4, yeşil kalp 3. Bu bir toplama işlemi olduğu için cevabımız 7. Mor kalp 4, yeşil kalp 3, sarı kalp ise 9 değerinde. Cevabımız 16. Sarı kalbin değeri 9, mor kalbin değeri 4. Topluyoruz. 13.